Hangisinden aldınız cipsleri bakayım?
Merhaba Mimi.
Mavili, sen yeşilli.
Evet.
Lay's.
Ar arkaya baksana bak.
Ne var içinde bir bakalım mı?
Patatesli. Patatesli.
Patatesli. Başka içinde baharat var mı?
Bende bir şey yok.
Evet var. Ve yoğurt var. Ve yoğurt var.
Yoğurt var.
Bakayım, bakayım.
Ama bunu kim bırakmışlar?
Bilmiyorum anneciğim.
Örtü. Gidelim.
Başka bir şey alacak mısınız?
Ne?
Başka bir şey alacak mısınız?
Evet. Anne bu da çok güzel.
Bakayım. O zaman değiştirelim anneciğim onunla. Ama ikisi olmaz ki, çok olur.
Anne, anne o bizi şey yapayım o zaman.
Tamam, yap bakalım.
Gel bunlar.
Oraya koy da yap. Tamam kardeşim.
O, o, piti Karadeniz sepet.
Kardeşim seçecek şimdi, bekle.
Biz size geldik. Bitlendik. Hamama geldik. Temizlendik. Dik, dik, dik. Ne geldi?
<laughs>
Anne anne gel. Anne gel, sağlıklı bir şey istiyorum ben.